Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Buraya çamura girdik bakalım. Bunun bir de çıkışı olacak illa. Olmazsa da içime doğdu kardeşim. Kalacağım galiba bu gece burada. Hep burada. Siz her gün 365 gün bu sıkıntıyı çekiyorsunuz. Ne olmuş bir gecede ben çekeyim. Yavrularım! Koş, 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 koş. Çabuk, çabuk, çabuk. Baba geldi lan. Ağzınızı yerim sizin. Neredesiniz? Üşüyorlar yavrular. Neyse, neyse. Şeylerin dibine giriyorlar. Anam, anam, anam. Dur, öbürleri gelmeden şöyle bir dökeyim. Dökeyim. Bak, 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 bak. Yumul yavrum yumul. Şimdi geliyorsunuz, bir de konservem var. Baba diyor, bize diyor yemek memek boş ver bu işleri diyor ya. Biraz sev bizi diyor, sev. İnsan gibi sev bizi diyor.